Valla biz böyle maçlara hazırlıklıyız. Devre arasından sonraki bütün maçlarımıza final adıyla çıktık. Elimizden gelen her şeyi de yaptık. Allah bize yarı final oynatmayı <clears throat> nasip etti. Elimizden gelen her şeyi yapıp çok istediğimiz finali de oynamak istiyoruz. İkinci maça avantajlı bir şekilde gitmek istiyoruz.
Evet, çok güzel bir birlikteliğimiz var. Burada hepimiz aile gibiyiz. Bu zamana kadar da iyi sonuçlar aldık. Bu şehirde olan insanları mutlu ettiğimizi düşünüyorum. Bu mutluluğu sürdüreceğiz. Takım arkadaşlarım, teknik ekip, yönetim hepimiz tek bir yüreğiz. İnşallah yarı finali kazanan taraf biz olacağız.
Basın sözcülüğü olarak bu görevi bir yıla yakındır yapıyoruz. Basınla çok içli dışlıyız. Sağ olsun basınla, yerel basın olsun, ulusal basın olsun sizlerle gerçekten çok büyük özverili bir şekilde çalışıyoruz. Çok büyük desteklerinizi gördük bu anlamda. Sosyal medyada olan olaylara biz çok kulak asmıyoruz. Yani o siyasetçilerin yapacağı işler. Biz takımın bütünlüğü, birliği anlamında, biz motivasyon anlamında, birliktelik anlamında biz mücadele vermeye çalışıyoruz. Bu mücadelemizi de sonuna kadar devam ettireceğiz. Bu birlikteliği de şehir anlamında aslında sağladık ama siyasi arenada konuşanlar siyasi arenada konuşsun. Biz işimize bakıyoruz futbol anlamında. Kırşehir Belediyespor'umuzun 52 yıllık bir özlemi var. İnşallah bu özlemini bitirip birinci lige çıkacağız ve tarihinde en büyük başarı olan birinci lige yükselmiş olacağız.
Biz kulüp olarak sezon başında da söylediğimiz gibi birliğin, beraberliğin olduğu yerde başarı kaçınılmaz dedik ve sonuçta da playoff'lara kaldık. Playoff'larda da yarım final oynayacağız. Çok önemli bir maç bizim için. Biz kulüp yöneticileri olarak, teknik ekip olarak, futbolcular olarak elimizden gelen her şeyi yaptık. Maça hazırlandık. İnşallah sonuçta bizim lehimize sonuçlanır. Şehrimizi sevince boğarız diyorum.